Sevgili arkadaşlar, AYT konularına bitkilerle devam ediyoruz. Evet, 12. sınıf bitkiler konusundayız. Parça parça anlatıyorum sıkılmamanız için. Evet, şimdi bitkilerde hareket konusundayız. Evet, yine MEB kitabından tamamen size yetecek bilginin yer aldığı güncel MEB kitabından hazırladığım notlarla konuyu sizlere aktarıyorum. Evet, bitkilerde hareket. Hemen şöyle bir ilk TYT dersine gidelim. Hareket ortak özellik demiştik. Aktif ve pasif hareket vardı, hatırlayın. Aktif hareket neydi? Yer değiştirme hareketiydi. Pasif hareket ise yönelme veya irkilme hareketiydi. İşte bitkiler pasif hareket yapıyor. Şimdi bu bitkilerin bu pasif hareketlerine bakacağız. İki çeşit hareketten bahsedeceğiz. Tropizma ve nasti hareketi. Bu hareketlerin fizyolojisini öğreneceğiz şimdi. Başta kısaca şunu söyleyeyim. Tropizma yönelme hareketidir. Tropizma yönelmedir. Nasti tepki ve irkilme hareketidir. Tropizmaya asimetrik büyüme sebep olur. Nastiye ise turgor basıncı sebep olur. Şimdi ilk önce tropizma hareketlerine başlıyoruz. Arkadaşım, bu sana soru olarak sorulabilir. Tropizma hareketlerine ne sebep olur? Oksin hormonu sebep olur. Oksin hormonunun sebep olduğu asimetrik büyüme tropizma hareketlerine sebep olur. Şayet uyarana doğru yönelmiş ise buna pozitif, uyarandan kaçıyorsa buna negatif tropizma diyoruz. Şimdi evet, en önemli, belki en önemli tropizma olaylarından bir tanesi fototropizma. İsme bakın. Foto, ışık, ışığa yönelme hareketlerine bakacağız. Evet, fototropizma ışığa yönelmedir. Kim sebep oluyor? Oksin hormonu sebep oluyor. Evet. Gövde ışığa pozitif, kökler ise negatif fototropizma yapar. Şimdi bu dal ucunun, ki biz bu dal ucuna koleopitil diyeceğiz. Dal ucunun bitki filizinin ışığa nasıl yöneldiğine bakacağız. Olay nasıl gerçekleşiyor? Bitkilerin ucunun uzayabilmesi için, evet, bitkilerin uzayabilmesi için uçlarında oksin üretilir. Bu oksin üretildikten sonra böyle homojen bir şekilde aşağıya doğru akar. Ama ışığı görünce işler değişir. Oksin Işıktan kaçar, ışıktan nefret eder gibi düşünün. Işıktan kaçar. Işığın olmadığı, ışığın direkt gelmediği taraftan aşağıya kaçmak ister. Aşağıya doğru iner. O zaman hatırlayın, fizikte genleşme kuralına göre oksinin çok olduğu yerde fazla genleşme olur. Sağ taraf fazla büyür, sol taraf az büyür. Bu da ne olur? Işığa doğru yönelmeyi sağlar. İşte ışığa yönelme dediğimiz olay budur. Evet, bu bir asimetrik büyümedir. Oksinin çok olduğu yerde fazla büyüme, olmadığı yerde az büyüme ve güneşe yönelme oluyor. Şimdi bununla ilgili MEB kitabının vermiş olduğu örneklere bakalım. Bakın, ucu kesilmiş bir bitkide ışık da olsa yönelme olmaz. Niye? Oksin yok. Oksin üretilmiyor. Şeffaf bir kılıf geçiriyoruz. Şeffaf kılıf ışığı engellemiyor. Oksin üretimini engellemiyor. Dolayısıyla yine ışıkta yönelme oluyor. Fakat ışığı geçirmeyen bir kılıf geçirirsek başına, elbette ki ışık görmediği için yönelme olmuyor. Çünkü ışık görseydi zıt taraftan aşağıya doğru inecekti oksinler. Ve geliyoruz jelatin ve bir de agar. Nedir bunlar? Bunlar organik maddedir. Organik madde ve bunların özelliği, bunlar oksin geçirir. Oksini geçirirler. İşte jelatin hayvansal kaynaklıdır. Agar da alglerden elde ediliyor. Bunlar oksini geçirdiği için deney şöyle yapılıyor. Şimdi koleopitilin ucu kesiliyor ve araya jelatin veya agar yerleştiriliyor. Bunlar yerleştirildiği zaman ışık da varsa bizim oksin aynen bu jelatinden ve agardan aşağıya doğru akıyor. Akarken güneşten kaçarak akıyor. Dolayısıyla yönelme oluyor. Fakat araya mika koyarsak, mika böyle çok sert plastik gibi düşünün. Bunun <clears throat> özelliği ışık değil de oksin. Oksini geçirmiyor. Oksini geçirmediği için yukarıda üretilen oksin aşağıya inemiyor. Aşağıya inemediği için de ışık dahi olsa yönelme olmuyor. Bakın deney ya, devam ediyoruz. Karanlıkta agarı bir sünger gibi oksin agarın içine akıyor.
Agarın içinde oksin var. Bu oksini şöyle tam kökün gövdenin ucuna yerleştiriyoruz. İçinde ne var? Agar var. Bu yerleştirdiğimiz agarın içindeki oksin düzenli bir şekilde aşağıya akar. Niye? Çünkü karanlık. Kaçacağı bir ışık yok. O zaman burada bir yönelme olmaz. Bakın, karanlıkta yönelme olur mu? Evet olur. Bakın nasıl olur. Demek ki yönelmeyi sağlayan bizzat oksindir. Agar emdirilmiş, oksin emdirilmiş agar bitkinin tam tepesinin kenarına konuyor. Kafası kesilmiş bitkinin kenarına konuyor. Kenarına konduğu zaman agarın olduğu kesimden aşağıya doğru oksinler akıyor. Eğer diğer tarafta oksin yok, aşağıya böyle bir oksin akışı yok. O zaman sol taraf daha fazla büyüyor ve yönelme hareketi oluyor. Demek ki karanlıkta da yönelme olabiliyor. Evet, fototropizma bu. Şimdi geotropizma. G, hatırlayın G değil mi? Yer çekimi, ağırlık. Geotropizma. Yer çekimine karşı yönelme hareketidir. Hatırlayın, kökler pozitif, yer çekimine doğru gider. Gövde ise yer çekiminden kaçar, yukarıya doğru gider. Bir bitkiyi böyle yere koyarsanız çok sulak ve nemli ise evet gövde yukarıya doğru kalkmaya çalışır. Kök aşağıya doğru salmaya çalışır. Evet, geotropizma budur. Kemotropizma, kimyasal maddeye yönelim. Şimdi bitkilerde yapraklar kimyasal maddeye yönelmez. Niye? Yapraklar bir madde alımı gerçekleştirmiyor. O zaman kökler. Kökler ihtiyacı olan gübreye pozitif kemotropizma yapar. Fakat aşırı tuz ve kirece karşı zararlı gördüğü maddelere karşı da ne yapar? Negatif tropizma yapar. Belki suyu da bu şekliyle söyleyebiliriz. Hidrotropizma. Hidro. Kökler pozitif hidrotropizma yapacaktır. Geliyoruz travma. Travma değil mi? Bir tıp ifadesi bu. Travma, yaralanma. Bitkiler yaralandığı taraftan uzaklaşırlar. Oraya ne yapar? Negatif travma, tropizma yaparlar. Haplotropizma nedir? Haplo, tigmo. Bu tropizmada fasulye de çok güzel gözüküyor. Sırık fasulyesini dikiyorsunuz. Sırığın Dibine diktiğiniz fasulyeler sarılmak için adeta kendisine sarılacak bir yer arıyor. Ve bu cisme değdiği anda sarılmaya başlıyor. Biz buna haplotropizma diyoruz. Evet, tropizma hareketleri bunlar. Şimdi bir sonraki konumuz, evet, nasti hareketi. Nasti hareketi nedir? Irganım, tepki, nasti hareketi. Bunda yön önemli elbette ki değildir. Uyaranın yönünden uzaklaşan ve yakınlaşan ifadesi burada kullanamıyoruz. Bu harekete sebep olan nedir? Turgordur. Bitkinin bir bölgedeki suyun başka bir bölgeye hızla taşınarak o bölgede turgor oluşturması bitkinin sağa sola eğilmesine, hareketine sebep olur. Evet, fotonasti, ışığa tepki. Evet, burada meşhur bir bitkimiz var. Kimdir o? Akşam sefası. Akşam sefası alacakaranlıkta açar. Belki tam o zaman diliminde yaşayan böcekler bunu tozlaştırıyor diye o dönemde açar. İşte biz buna fotonasti diyoruz. Sismonasti. Sismo. Bakın sismoyu devam ettirin. Sismograf. Neydi bu? Titreşimleri algılayan deprem ölçen alet değil mi? Depremin şiddetini. Evet, oradan hareket ediyoruz. Sismonasti. Titreşime tepki. Evet, bitkilerin sarsıntı ve dokunmaya karşı tepkisidir. Buna en güzel örneğimiz belki örneklerimiz küstüm otu. Mimosa pudica. Evet, Mimosa pudica. Mimosa değil mi? Rahmetli Volkan Konak'ın türküsü. Evet, onun da sevgilisi devamlı küstüğü için bu ismi almış. Mimosa pudica. Dokunduğunuz zaman yapraklarını yavaş yavaş böyle tık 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 kapatıp ilerliyor. Böcekçil bitki. Evet, burada da böceğin, evet, böcek geliyor. Yaprağın içinde böyle iğnelere dokunduğu zaman yaprak bir bitki için oldukça hızlı sayılabilecek bir şekilde kapanıyor. Böceği içine alıyor. Azot ihtiyacını ondan karşılıyor. Termo. Termo neydi? Termo sıcaklık. Nasti sıcağa bağlı bir tepki hareketi. Kimi görüyoruz burada? Laleler. Laleler düşük sıcaklıkta kapanıyor, yüksek sıcaklıkta açılıyor. Evet, bu şekliyle bitkilerdeki hareket konusunu da sizlere aktarmış oldum. Şayet faydalanır beğenirseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.